Zehra ben çıkıyorum. Önce teşkilata gideceğim. Oradan da taziye evine. Serdar da gelecek taziye için.
Allah kolaylık versin başkanım.
Pek kolay olmayacak tabii. Sorgudan henüz bir şey çıkmadı değil mi?
Hayır, henüz değil başkanım.
Az zaman kaldı. Hakkı sorguda mı?
Evet başkanım.
Peki, kolay gelsin.
Günaydın.
Günaydın.
Dün gece uyumadı herhalde.
Uyumadı. Sürekli görüntüleri izledi. Kafayı taktı yine.
Hmm.
Fazla gergin bu aralar.
Şey ya, Hurki'nin babası öldü ya. Ondan etkilendi herhalde.
Olabilir.
Günaydın. Ne yapıyorsun abi? Ne oluyor?
Masama bir şey koyma. Bunun nesini anlamıyorsun? Benim masama kahveni koyma.
Bu kahve benim değil, senindi. Sana getirdim. Sakin olur musun?
Sakin olmak zorunda değilim. Böyle bir mecburiyetim mi var benim ha? Niye hep ben sakin olmak zorundayım?
Sakin olmazsan olma ya. Tamam. Ya bir kahve getirdim diye mi bu sinir?
Hayır. Benim kafayı kırmış olmam, tamam mı? Böyle deyince belki problem ortadan kalkar. Öyle değil mi? Kafayı yemiş Uzay durduk yere kavga çıkarıyor diye düşün.
Uzay bağırma.
Arkadaşlar! İşimizi yapalım. Lütfen ya.
Anladın mı?
Beşinci adam nerede?
Anlatacağımı anlattım ben. Beşinci adam nereden çıktı?
Zeytinlerinden bir taneye.
Ne?
Beş tane var. Bir taneye dört kalsın ya da üçe iki kalsın. Çift kalsın tabağında. Hoşlanmıyorum tek rakamdan.
Deli misin sen ya?
Evet deliyim. Şimdi cevap ver bana. Beşinci adam nerede?
Hangi beşinci adam nereden çıktı?
Evde dokuz kişiydiniz. Beşiniz içeride, dört koruma dışarıdaki odada. İçerideki beş kişi kahvaltı ettiniz. Taze kaşar, siyah zeytin, domates, ekmek ve çay. Korumalar ekmek arasıydı. Onları masanıza almıyorsunuz zaten. Kahvaltı edenlerden biri solaktı. Ölen beş terörist sen ve arkadaşların sağ elinizi kullanıyorsunuz. Solak olan terörist kahvaltıdan sonra kanepeye uzandı, çay içti. Baskından hemen önce de mekanı terk etti. Solak olan aynı zamanda bilgisayarı kullanan kişi ve görüntüleri o yaydı. Yani beşinci adam solak olan ve hala dışarıda. Şimdi son kez soruyorum. Beşinci adam nerede?
Yok öyle birisi.
Seni öldürürüm.
Öyle gözükmüyor.
Dur, dur. Dur koçum. Dur koçum. Sakin ol.
Tamam.
Ne oluyor?
Sakin.
Tamam, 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 sakin. Tamam, gerçekten sakin. Sakin. Uf, sakin. Beşinci adam nerede? Beşinci adam nerede?
Tamam, tamamdır. Alın şu manyağı, konuşacağım. Beşinci adam yeni mahallede. Yani orada olacak.
Yeni mahallede nerede?
Kapalı serada. Eski Dağlar Sera.
Saat kaçta?
Bir de.
Ne yapacak orada?
Bilmiyorum. Yapma.
Beşinci adam ne yapacak?
Vallahi bilmiyorum. Ben sadece silahları bırakacaktım oraya.
Beşinci adam ne yapacak?
Yemin ederim bilmiyorum. Birine falan sıkacaklar işte.
Kime?
Yemin ederim bilmiyorum.
Biliyorsun.
Bilmiyorum, yemin ederim bilmiyorum.
Bırak tamam. Bildiklerini söyledi, emin ol.
otuz beş dakikamız var. Çıkmamız lazım hemen.
O şu tek zeytini de alır mısın?
Pınar, çıkıyoruz.
Ben de geliyorum.
Gerek yok. Uzay biz hallederiz.
Serdar da yok zaten.
Haber veririz.
Benim buradan çıkmam lazım, ben de geliyorum.
Ama biraz sakin.
Ben gayet sakin.